Evet değerli izleyenler, Atlas Tarım Makineleri sunduğu Eskişehir Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eskişehir'deyiz. Çok değerli dostlarımızla da fuar ortamında denk gelme fırsatı yakalıyoruz. SÜNDİKEN ARICILIK ve Hüseyin Diner yanımızda. Hüseyin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız görmeyeli?
Hamdolsun. Koşturmacaya devam, üretime devam.
Nasıl geçiyor arıcılık? Bu sezon nasıl? Arıcılıkla ilgili yorumlarınızı alalım hemen.
Şu anda Eskişehir olarak memnunuz arıcılıktan. Sezonu Eskişehir olarak kapattık ama Çambalı'na yavaş yavaş niyetleniyoruz. Yolculuk yakında Çambalı için.
Nasıl verim nasıl? Hem arı sütü olsun hem bal olsun. Polen.
Sıkıntılı bir süreç geçti ama yine de beklentilerimizin altında kalmadık. Şükür aldık istediğimizi. İyi bakalım.
İnşallah diğerini de satma imkanınız olur. Arı sütü nasıl gidiyor?
Arı sütü artık insanlar sağlıklı yaşamak isteyenler bunları özellikle Covid ortamından sonra arı ürünleriyle tanıştılar. Katlanarak devam ediyor. Hatta yetiştiremiyoruz desek doğrudur yani. Ürünümüzü şimdiden neredeyse yok satmaya başlamış durumdayız.
Maşallah bu sene hangi çeşit ballara yoğunlaştınız? Narenciye'de olduğunuzu bir ara hatırlıyorum. O verimli oldu mu? Veya hangi çeşit ballar var şu an elinizde?
İlk kez narenciye hasat ettik. Bizim için verimli bir sezon geçti. Ardından Eskişehir bölgesinde diken balını hasat ettik. Şimdi de tekrar az önce bahsettiğim gibi çam balı için güney sahillerine doğru ineceğiz yani nasipse.
Ne zaman nasip olacak bu?
Bir yağmur haberi aldık. Yağmurdan 4-5 gün geçsin belli olacak nasipse. Bir hafta sonra falan gitmeyi düşünüyoruz.
Evet, genel arıcımızın durumu nasıl? İklim değişikliği insanları biraz ürküttü, sezon kaydı, sıcaklar beklendiği gibi olmadı vesaire.
Ülke çapında bazı bölgelerimiz çok sıkıntılı geçti. Kimisi aşırı sıcaktan dolayı, kimi yağışlardan dolayı. Artık girdi maliyetlerinden çok yükselmesi de bazı arıcılarımızı sahadan çekilmeye zorluyor. Onu da üzülüyoruz gerçekten. Sevdiğimiz arkadaşlarımız bu işleri bırakma yoluna gidiyor ya da azaltma yoluna gidiyorlar. Şu anki ekonomik kriz gerçekten arıcının üzerinde büyük bir kambur olmuş durumda. Artı ürettiği ürünlerini pazar bulamayışı en büyük sıkıntı oluyor. Denetim mekanizması her zamanki gibi yine ülkemizde çalışmıyor. Arıcının ürettiği, aynı çiftçinin biz farklı bir kolundayız. Ürettiği gibi yine yerlerde sürünüyor. Maalesef yine glikozlar, şunlar bunlar devam marketlerde, 3 harfli marketlerde özellikle satılmaya devam ediyor. Bunu açıklıkla söylüyoruz çünkü ülkeyi yönetenler bunları bize deşifre ediyorlar halka güya. İşte 100 ürünün 98 tanesi sahte çıktı diye. Çıktıysa topla bir ürünü kardeşim. Topla bu ürünü, cezayı yap, bas.
Peki şunu sormak istiyorum. 3 harfli de var da 4 harfli de 5 harfli de yok mu?
Yani hepsinde var aslında ama burada bir farklı bir şey var galiba. Kavga var burada. Onlar yapmış oluyor genellikle şeyi. Kolayına geliyor. Bir cephe açılmış gibi sanki burada. Ben kimseyi kolladığım için değil. Hepsinde var. Bugün cami önünde de satılıyor. Normal diğer marketlerde de satılıyor. Ama bir günah keçisi lazım. Onlar da bunlar oluyor galiba. Hepsi günah keçisi ama üzerinde duranlar herhalde alıp veremediği bir şeyler var bu konuda yani. Bu kadar açık söylüyorum.
Evet, Allah kolaylık versin. Tüketicinin de işi zor. Gerçekten kime inanacağını, nereye gideceklerini şaşırdılar. Bir gün markette dedim abla alma onu dedim. Ondan sonra kadın gerçekten bıraktı, bunu almayacağım dedi ve bunu da kaseda yapıyor. Beyefendi alma dedi. Tamam siz bilirsiniz dedi ve kadın hani o anda bana da inandı, güvendi ve o balı almadı. Yani bu da bilinen marka adı altında yapılıyor bunlar. Hani bazen markalara da güven olmuyor.
Adil Bey, şimdi burada marka da çok önemli değil. Burada marka olması bu denetim mekanizmasının tam anlamıyla işlemesi anlamına gelmiyor bu ülkede. Yani daha açık söylemek gerekirse yani yukarıda oyun oynanıyor zaten. Bunu o marka adında daha güvenle satıyor bu insanlar bu şeyi. Yani pasta büyüdükçe bunun taliplisi, paylaşımcıları çoğalıyor galiba buradaki. Artı biz, şimdi ben bal konusuna hakimim. Sadece baldaki hileleri bilebiliyorum. Siz süt konusuna hakim oluyorsunuz. Süttekini, yani gıdanın hangisini dokunursanız dokunun. Yani burada hepsinde kanserojenler artık kol geziyor. Adını bilmediğimiz hastalıklar var. Biliyorsunuz biz az buçuk diyelim yani kendimizi apiterapi konusunda eğitmeye çalışıyoruz. Burada bakıyoruz ya hastalar doktordan son çareyi bulamayınca bize geliyorlar. Şimdi sanki bizim elimizde de sihirli değnek var. Tamam bizim elimizde çok değerli ama bunu sağlıklıyken kullanmak bu bazı hastalıklara karşı koruyucu oluyor tabii ki de. Geliyor duyuyoruz yani hiç tıpta ben ismini yani halk dilinde duymadığım hastalıklarla geliyor. Bunların neden dolayı yani bu gıdalarımızı sebzesinden meyvesinden tut marketteki işlenmiş ürünlere kadar hepsini sahtesiyle yani daha işte oynanmış, çoğaltılmış, üretilmiş, raf ömrü uzatılmış. Ya benim kapıdan süt alıyorum 2 gün içinde bozuluyor. Marketteki süt 15 gün raf ömrü var. Yanılmıyorsam 15 gün. Yani dolap görmeden bu süt bekleyebiliyor. Bu süt değil ki kardeşim, süt tozundan yediriyorsunuz siz bizi. Şu anda çok iyi hakim olduğumuz glikoz olayında tüm tatlandırıcılarda glikoz var. Beğenmediğimiz Yunanistan, biz onlardan çok üstünüz güya her şeyde. Glikoz kullanımı sıfır devlet tarafından. Kesinlikle kullanılmıyor. Türkiye'de %18, el altından %35'e kadar glikoz her tatlandırıcının içerisinde. Bu bal da var, içtiğin meşrubatta da var. Tatlandırıcı dediğin çikolatasında da var yani.
Belli bir orana kadar kullanılmasını serbest bıraktılar.
Serbest yani bunu denetim mekanizması da zaten ona göre çalıştığı için de maalesef üretenin elinde kalıyor.
Neyse, Gerçek altının kıymetini sarraf bilirmiş. Gerçek balın kıymetini de gerçek tüketici bilir. İnşallah iyi tüketici kalitesi oluşturulursa gerçek üretici de her zaman kazanmaya devam edecek.
Şimdi bakın, bu konuştuklarım ben kendi şeyim için söylemedim. Yani üretimim için. Ben ürettiğimin pazarlama kapasitesindeyim. Sağ olsun teveccüh gösteriyor müşterilerimiz bizi. Bizim ne ürettiğimiz belli. Ama ben diğer üretici arkadaşlarımın da elinde gerçek ballar dururken insanların o raflardaki bal adı altındaki şurupları tüketmelerine üzüntüyle izlediğim için bunları dillendirmek istedim. Birilerinin bunları bağıra bağıra söylemesi lazım. Gıda yasası çıkmıştı. Niye şu anda bu yasa iş çalışmıyor? Denetim mekanizması niye çalışmıyor? Yani bunları söylemek gerekiyor yani. Bir gemisini kurtaran kaptan değildir yani. Bu yani bana sokmayan yılan bin yaşasın gibi bir şey. Bizim İslam inancımızda böyle bir şey yok. Biz bir şeyleri dürtmek zorundayız. Üstümüze düşen neyse karınca misali bu yolda yürümeye çalışıyoruz.
Evet, başarılar diliyoruz. Tüm arıcılık camiasına sizin vesilenizle selam gönderiyoruz. Hatta şu bugünlerde Şili'de 6-7 tane firmamız Apimondia Arıcılık Fuarı'nda, Dünya Arıcılık Fuarı'nda Türkiye'mizi, ülkemizi temsil ediyorlar. C-Max Group gibi, Safpetek gibi. Buradan da onlara başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ederiz. Onların da sayısı artar inşallah. Arıcılık camiasında sektörün başarılı firmaların olması bizleri de onurlandıracaktır.
İnşallah.
Bizim de yolumuzu açacaktır.
İnşallah.
Ne mutlu onlara. Biz size teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet değerli izleyenler, Eskişehir arıcılarımızdan SÜNDİKEN Arıcılık Hüseyin Diner ile beraberdik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tekrar Şili'deki düzenlenen arıcılık fuarındaki değerli katılımcı dostlarımıza da buralardan selamlarımızı iletiyoruz. Başarılı bir fuar geçirmeleri dileğiyle. Efendim, Atlas Tarım Makineleri sunduğu Eskişehir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz ve röportajlarımız canlı yayında devam ediyor.